Alemlere rahmet olarak gönderilen Fahri Kainat Aleyhisselam Efendimiz, İslamiyet Arap Yarımadası'na iyice yayıldıktan sonra etraftaki hükümdar ve valilere de mektuplar göndererek tebliğde bulundu. Resulullah Aleyhisselam bu mektubu kim götürür diye sorduklarında bütün sahabe, genci yaşlısı hepsi birden büyük bir aşkla ayağa kalkıyor ve "Ya Resulallah, bu şerefi bana ver" diyorlardı. Onlar aşk ve heyecan içinde vazifeye talip olurken ateşten çölleri, uzun ve tehlikeli yolları nasıl aşacaklarını asla sormuyor ve düşünmüyorlardı. O mektubu kralın bir göz işaretine bakan cellatların kanlı kılıçları arasında okuyacaklarını da biliyorlardı. Bu tehlikeler onları en ufak bir zaafa düşürmüyor, çünkü onların en büyük arzusu Peygamber Aleyhisselam Efendimizin gönlünde bir yer edinebilmekti. Elçilerin başına gelebilecek bu hadiseler sadece bir ihtimal olarak kalmadı. Hakikaten elçilerden biri olan Haris bin Ümeyr radıyallahu anh Busra emirine giderken Gassani emirlerinden Şurahbil Amr tarafından durduruldu ve katledildi. Elçiye zeval olmaz kaidesi çiğnenmiş ve İslam'a karşı açıktan açığa hakaretamiz bir tecavüz sergilenmişti. Fahri Kainat Efendimiz derhal 3000 kişilik bir ordu hazırlayarak bu zalimin üzerine gönderdi. Peygamber aleyhisselam Mute seferine göndereceği ordunun başına azatlı kölesi Zeyd bin Harise radıyallahu anh'ı kumandan tayin etti. Cahiliye döneminde köleler insan yerine konulmaz, aşağı tabakada görülür, azat edilmiş olsa bile hür olanların sınıfına asla dahil kabul edilmezlerdi. Peygamber aleyhisselam bu batıl davranışları yıkmak için azatlısı Zeyd'i kumandan tayin etmişti. Nice Kureyşli muhaciri onun emrine verdi. Sahabe bu terbiyeler içinde İslam kardeşliğini ve tevazuyu talim etti. Peygamber aleyhisselam Mute'ye gönderdiği orduya şu talimatı verdi. Şayet muharebede Zeyd şehit olursa kumandayı Cafer alsın. Cafer de şehit düşerse Abdullah bin Reveha orduya kumandanlık etsin. O da şehit olursa artık Müslümanlar aralarından birini kumandan olarak belirlesinler. Bu sözleri duyan bir Yahudi Hazreti Zeyd radıyallahu anh'ın yanına gelerek şunları söyledi. Vasiyetini hazırla. Şayet Muhammed peygamberse sen onun yanına dönmeyeceksin. Çünkü Beni İsrail peygamberlerinin de isimlerini verdikleri kişiler savaşta ölürler, sağ dönmezlerdi dedi.
Yahudi bu ifadeleriyle bu güzide sahabenin yüreğine korku düşürmek istiyordu. Hazreti Zeyd ise bunu aldırmadı, hatta sevindi. Peygamber aleyhisselam Hazreti Zeyd'i de Cafer'i de çok severdi. Esas hayat ahiret hayatıydı. Şehadet bir mümin için en büyük şeref ve en aziz nimetti. Ashab-ı kiramın şehadet aşkına şahitlik eden sayısız kıssa vardır. Genç, hatta çocuk yaşta sahabeler yaşları küçük diye savaştan geri döndürülmek için ayak parmakları üstünde yükselerek kendilerini daha büyük göstermeye çalışırlardı. Mute seferinde 3. kumandan olan Abdullah bin Reveha radıyallahu anh Allah Resulü'nün yanına gelip vedalaştıktan sonra "Ya Resulallah, bana ezberleyeceğim bir şey tavsiye buyurunuz" dedi. Peygamber aleyhisselam ona "Sen yarın Allah'a secdenin pek az yapıldığı bir ülkeye varacaksın. Orada secdeleri ve namazları çoğalt" buyurdu. "Ya Resulallah, bana biraz daha nasihat et" dedi. Resulullah aleyhisselam "Allah'ı daima zikret. Çünkü Allah'ı zikir umduğuna ermende sana yardımcı olur" buyurdu. Ashab-ı kiramın Peygamberimizden özel olarak nasihat ve tavsiyeler almaya büyük bir iştiyak gösterdiklerini görüyoruz. Allah Resulü aleyhisselam mescidin minberinde Mute Harbi'nin bütün safhalarını an be an ashab-ı kirama aktarıyordu. Muharebe meydanı gözlerinin önündeydi ve şöyle anlattı. Zeyd bin Harise sancağı eline aldı. Şeytan hemen onun yanına geldi. Hayatı ve dünyayı ona sevimli, ölümü de çirkin ve sevimsiz göstermeye çalıştı. Zeyd ise bu an müminlerin kalplerinde imanı sağlamlaştıracakları bir zamandır. Sense bana dünyayı sevdirmek istiyorsun dedi ve ilerledi. Çarpışmaya girişti ve nihayet şehit oldu. Onun için Allah'tan af ve mağfiret dileyiniz buyurdu. Sonra da şöyle devam etti. O şimdi cennete girdi. Orada koşup duruyor. Sonra sancağı Cafer aldı. Şeytan hemen onun yanına vardı. Hayatı ve dünyayı ona sevimli, ölümü de çirkin ve sevimsiz göstermek istedi. Cafer-i Sadıksa bu an müminlerin kalplerinde imanı sağlamlaştırma zamanıdır dedi ve ilerledi. Düşman ordusuna saldırdı, çarpıştı ve nihayet o da şehit oldu. Ben onun şehit olduğuna şehadet ederim. Peygamber aleyhisselam daha sonra devam ederek kardeşiniz için Allah'tan mağfiret dileyiniz. O şehit olarak cennete girdi. Şimdi o cennette yakuttan iki kanatla dilediği gibi uçuyor.
Resulullah aleyhisselam bir başka rivayette Cafer'i cennette meleklerle birlikte uçarken gördüm buyurmuştur. Bundan sonra Cafer radıyallahu anh uçan manasında Tayyar lakabıyla anılmıştır. İbn Ömer radıyallahu anh Cafer-i Sadık radıyallahu anh için Cafer'i aradık, onu şehitler arasında bulduk. O haldeydi ki cesedinin ön tarafında 90 küsür ok ve mızrak yarası saydık. Bunların hiçbirisi de arkasında değildi buyurmuştur. Mute'de olanları ashabına anlatan Allah Resulü aleyhisselam, Cafer'den sonra sancağı Abdullah bin Revaha aldı dedikten sonra bir müddet sustu. Ensar'ın benizleri sararıp soldu. Zira Abdullah bin Revaha'nın Allah ve Resulü'nün hoşuna gitmeyecek bir şey yaptığını düşünmeye başladılar. O sırada Hazreti Abdullah ise sancağı alıp atının üzerinde düşmana doğru ilerlerken bir yandan da serkeş nefsini dize getirmek için uğraşıyordu. Ey nefsim, ben seni kendime boyun eğdireceğim diye yemin ettim. Sen buna ya kendiliğinden razı olursun yahut sana bunu zorla kabul ettiririm. Bu esnada parmağından yaralanan Abdullah radıyallahu anh atından indi. Yaralı parmağını ayağının altına alarak sen ancak kanayan bir parmak değil misin? Bu kazaya da Allah yolunda uğramış bulunuyorsun manasına gelen bir şiir okudu ve elini hızla çekip sarkmakta olan parmağını kopardı. Ardından da savaşmaya devam etti. Bir taraftan düşmana karşı küçük cihatta bulunurken diğer taraftan da nefsine karşı büyük cihada devam ediyordu. Ey nefsim! Eğer endişen hanımından mahrum kalmaktan ileri geliyorsa işte onu 3 talakla tamamen boşadım gitti. Eğer kölelerinden uzak kalmaksa onları da azat ettim. Yok eğer bahçe ve bostanından mahrum kalmaktansa onları da Allah ve Resulüne bırakarak infak etmiş bulunuyorum. Peygamber aleyhisselam savaş sahnelerini nakletmeye devam etti. Abdullah bin Revaha cesaretini topladı, elinde sancak olduğu halde düşmanlarla çarpıştı ve şehit oldu. O tereddütü sebebiyle itirazlı olarak cennete girdi. Onun için de Allah'tan af ve mağfiret dileyiniz buyurdu. Abdullah radıyallahu anh'ın cennete itirazlı olarak girişi Ensar'a ağır geldi. Ya Resulallah, onun itirazı neydi diye sordular. Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Kendisi yaralandığı zaman düşmanla çarpışmaktan çekindi. Sonra nefsini kınadı.
Cesaretini topladı ve şehit oldu. Cennete girdi. Onlar bana cennette altın tahtlar üzerinde gösterildi. Abdullah'ın tahtının arkadaşlarınkinden daha aşağıda ve eğri olduğunu gördüm. Sebebini sorduğumda Abdullah çarpışmaya giderken bazı tereddütler geçirdikten sonra çarpışmaya gitmişti denildi. Hazreti Abdullah'ın şehit olup cennete girişi Ensar'ı sevindirip yüreklerini ferahlattı. Allah Resulü aleyhisselam Hazreti Abdullah'ın ardından şimdi sancağı Allah'ın kılıçlarından bir kılıç eline aldı. Neticede Allah mücahitlere fethi müyesser kıldı buyurdu. Sonra yaşlı gözlerle Allah'ım, Halit senin kılıçlarından bir kılıçtır. Sen ona nusret ihsan eyle diye dua etti. Halid bin Velid radıyallahu an Kureyş'in namlı bir kumandanı iken Hudeybiye'den sonra hidayete ererek Medine'ye hicret etti. Efendimizin rahle-i tedrisinde terbiye gördükten sonra Allah'ın kılıçlarından bir kılıç oldu. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafetleri zamanında büyük fetihler gerçekleştirdi. İnsanlar fetihleri sadece Hazreti Halid'e bağlama hatasına düşünce Hazreti Ömer kumandanlığı ondan alıp Ebu Ubeyde radıyallahu anh'a verdi. Halid bin Velid bu vazife değişikliği olduğunda da yeni kumandanın emri altında bir asker olmayı da bildi. Halid bin Velid radıyallahu anh büyük fetihler gerçekleştirdiği halde son nefeslerini hasta yatağında vermekteydi. Şehit olamamanın hüznüyle yanındaki dostlarına mahzun bir şekilde şöyle diyordu: Beni en çok üzen hayatı hep at kişnemeleri ve kılıç şakırtıları arasında geçmiş bu cengaverin acizler gibi yatakta can vermesidir buyurdu. Sonra vasiyetimi bildiriyorum. Beni ayağa kaldırın deyince ayağa kaldırdılar. Beni bırakınız. Şimdiye kadar hep taşıdığım kılıcım artık beni taşısın diyerek kılıcına dayandı. Ölümü savaştaymışım gibi ayakta karşılayacağım. Öldüğüm zaman atımı savaşlarda tehlikelere dalabilen bir yiğide veriniz. Atım ve kılıcımdan başka bir şeye sahip olmadan öleceğim. Mezarımı bu kılıcımla kazınız. Kahramanlar kılıç şakırtısından zevk alır buyurdu. Ve yatağına düşüp kelime-i şehadet getirerek ruhunu teslim etti. Halid bin Velid radıyallahu an Kisra'ya yazdığı mektupta şöyle demişti: Ya Müslüman olun ya cizyeyi ödeyin. Aksi takdirde bilin ki sizin üzerinize öyle bir toplulukla geldim ki onlar sizin hayatı sevdiğiniz kadar ölümü severler. Müslümanlar şehadet hususunda bu şuur içinde oldukları müddetçe dünyanın dört bir yanında muzaffer oldular. Üzerlerine saldıran Haçlıları, Moğolları bertaraf ettiler. Mazlumların imdadına koştular. İslam'ın izzetini sergilediler. Kendi aralarında merhametli, düşmana karşı çetin oldular.